Değerli dostlarım, yayına hoş geldiniz. Ben Radyospor'dan Ozan Özturan sizler için cumartesi pazar günü güvendiğim iddaa tercihlerini aktaracağım. Fenerbahçe mücadelesiyle ilgili birkaç yorum yapacağım. Galatasaray mücadelesi yaklaşık bir saat kaldı. Yine Galatasaray'la ilgili de iddaa tercihimi açıklayacağım değerli dostlarım. Yayına gelenler canlı yayın mesajlar bölümüne yorumlarını yazabilirler. Sorularını sormak isteyenler ya da yayına katkıda bulunmak isteyenler de Süper Chat ya da Süper Sticker'la destek olabilirler. Değerli dostlarım, kontrol ettim, YouTube'da yirmi otuz kuşağında gerçekten birçok yayıncı, birçok kuruluş, birçok firma yayına giriyor. Çok ciddi bir yarış halinde olacağız. Sizlerden ricam artık yayını kim izliyorsa yorum ve beğeni tuşuna tıklayarak başlayalım. Aksi takdirde bu büyük firmaların altında kalacağız. Yayınımız da geri planda olduğu için sesimizi diğer iddaa severlere ulaştıramayacağız. Değerli dostlarım, bu derece bir yarış halinde olduğumuz için lütfen bizi bu platformda yalnız bırakmayın. Emeklerimize lütfen saygı gösterin. Sizlerden ricam beğeni ve yorum yapmanız, başka da bir isteğim yoktur. Banttan izleyecek değerli dostlarım da hangi şehirden izlediklerini ve selamlarını da gönderirse yeterli olacaktır değerli dostlarım. Bizle beraber bu yolda yürümek isteyenler, benim ve ekibimin ana kuponlarını, canlı bahis kuponlarını görmek isteyenler de YouTube katıl butonu üyeliği almak zorundalar. Aldıktan sonra da WhatsApp grubumuza dahil ediyoruz. WhatsApp hattımıza son yayından sonra yüzlerce boş mesaj geldi değerli dostlar. Zaten burada bilgileri paylaşıyorum. YouTube katıl butonundan sonra üyelik alıyorsunuz YouTube üzerinden. Daha sonra sizi WhatsApp grubumuza dahil ediyoruz. Aylık fiyatımız da bin T L. Burada da belirtiyoruz, lütfen ekibimi de boş mesajlarla yormayın. Üyelik zorlamıyoruz yani kimseyi. Biz de bu yolda yürümek isteyenler. Değerli dostlarım, Fenerbahçe mücadelesiyle ilgili de Fenerbahçe'nin çok uzun tutmayacağım. Çünkü ileriki dönemde zaten Fenerbahçe ile ilgili yorumlarımı paylaşacağım. İlk yarı sahada olmayan bir Fenerbahçe. Ne oynadığını bilmeyen, iki pas yana yapamayan, hiçbir şeyi çalışmamış bir Fenerbahçe var. Anlamadığım konu şu: Fenerbahçe'nin sponsoru Chobani'nin toplantısında otelde bulunan Jose Mourinho'ya beş dakikalık sponsorumuzla görüşün diye davette bulunuluyor. Fakat Jose Mourinho'nun cevabı şu şekilde: kimse kusura bakmasın Sayın Başkan'a sevgiler saygılar. Feyenoord mücadelesine çalışıyorum. beş dakikam bile yok diyor. Ben de hoşuma gitti aslında. Bunları basından öğrendik, menajerlerden öğrendik. Hoşuma gitti yani, ciddi bir şekilde çalışıyor. Çalıştığı takım da gençlerden kurulu, Fenerbahçe'nin kadro değerinin yarısı kadar bütçeye sahip bir kulüp Feyenoord.
Değerli hocam, neye çalıştın sen? At yarışına mı çalıştın? Başka bir şeye mi çalıştın? Yani bu nasıl bir futboldur? İkinci yarı on beş dakika dışında Fenerbahçe'nin oynamış olduğu hiçbir futbol yok. Vallahi hiç beğenmedim. Ayrıca İsmail Yüksek diye bir oyuncu var. Oyuncuyu bitirecek yani. İkinci sezona geçtik, oyuncuyu bitirecek. Fred'i çıkartıyorsun, yine önde basması gereken bir takım var. Takım geride, yine oyuncuyu almıyor. Sakatlıktan çıktı. Son testlerde güçlü. Sorduk, araştırdık, hiçbir şey yok. İsmail Yüksek gibi değerleri bitirmemesi gerekiyor böyle antrenörlerin. Hırvatistan mücadelesinden sonra Luka Modric'in sahada basmadık yer bırakmadı. Benim ayağımda da basmadık yer bırakmadı dedi. Bir topçu yıldızlaştırdı, bir topçu. Niye oynatmıyorsun İsmail Yüksek'i? Yani daha önceki senelerde de Fenerbahçe'yi çok konuşmadım ama sinir katsayım yükselmesin diye. Bakalım bu sene değerlendireceğim. Hiç hiç beğenmedim Fenerbahçe'yi. Turla ilgili soruyorsanız turu Kadıköy'de geçeceğini düşünüyorum. Yüklü oynayacağım o karşılaşmaya da. Tek maç. Şu anda Türkiye oranları açıklanmadı. Avrupa oranları açıklandı. Kendi grubumla paylaştım. Daha önceki yayınımda da söylemiştim. İki takım da gol atar demiştim Feyenoord mücadelesine. İsabet sağladı. Umarım bu tercihimiz de isabet sağlayacaktır. Yani kadronun Feyenoord'u yeni yenmesini bekliyorum. Fenerbahçe'nin kadrosunu. Jose Mourinho'yla da zor işimiz. Umarım teknik taktik anlamda bu sezon istediklerini yerine getirir. Yine baktım Bartular falan oyuna giriyor yine yetmiş beşinci dakikada. İnanılır gibi değil. Ayrıca Szymański Fenerbahçe'nin futbolcusu olamaz. Szymański Fenerbahçe'de sonradan bile oyuna girebilecek kapasitede bir oyuncu değildir. Kamp döneminde çok çalıştı, çok mücadele etti. Mecbur etmesi gerekiyor. Etmesi gerekiyor ki hocanın gözüne girsin. Hemen ikinci karşılaşmada onu da araştırdım. Talisca oynayamaz diye biliyordum. Yazılmadığı için ismi. İkinci karşılaşmada oynayabiliyormuş. Szymański'nin yerinde net bir şekilde Talisca'yı görmek istiyoruz. Yani net on numarası bu takımın Talisca'dır. Ötesi de yoktur. Ayrıca umarım çift forvet oynar. En-Nesyri, Jhon Duran hepsini oynatsın. Önde baskılı bir futbol. Ciddi paralar harcandı. Ciddi yatırımlar yapıldı. yirmi bir milyon euro yirmi bir yaşındaki bir yeteneğe senelik veriliyor. yirmi bir milyon euro inanılmaz bir rakam yani. O yüzden değerlendireceğiz. Fenerbahçe'nin yine bir futbol oynadığını söylemeyeyim. Derseniz ki böyle bir futbol oynamıyor. Turu geçerine yüklü oynayacağım diyorsunuz. Kesin gelecektir mesajlar. Ben oynayacağım. Ben Fenerbahçe'nin yenmesini bekliyorum. Çünkü yenmekten başka hiçbir çaresi yok. Benfica gelir demiştim. Hissiyatım kuvvetli. Geçen sene Lille dedim. Bu sene Benfica. Benfica'da gelecekmiş gibi gözüküyor. İlk maçı da iki sıfır kazandı. Değerli dostum Anıl Yıldırım Amerika'dan takip ediyor. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol güzel yorumun için. İbrahim Adem Doğan yayınımıza gelmiş. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bu yola başladığımız günden beri bizi yalnız bırakmayan katıl butonu üyelerimizden değerli Ulaş Saygılı dostum. Hoş geldin, şeref verdin. Teşekkür ederim. Katıl butonu üyelerimizden Serhat Karık. Değerli dostum hoş geldin. Teşekkür ederim. Mesajlarımızı şöyle bir es geçmeyelim. Sağ olun, var olun. Yalnız bırakmadığınız için. İyi yayınlar, bol kazançlar bu, bu hafta inşallah sayenizde demiş. Bakalım. Şampiyonlar Ligi çok güzel geçmedi. Şampiyonlar Ligi'nde hedef maçlar dışında çoğu gelmedi. Açık ve net. Kazandığımızda da kaybettiğimizde de söyleyeceğim. Değerli dostum Aydın Yıldırım. Selamlar. Anıl Yıldırım'dan süper sticker geldi. Yayınımıza katkıda bulundu. Çok çok teşekkür ederim. Şampiyon Beşiktaş'la süslendirdi. Tabii ki de söyleriz. Parayı gönderin söyleyeyim. Şampiyon Beşiktaş Galatasaray. Sadece sizin yorumlarınız ama. Kendi yorumum değil tabii ki de. Değerli dostum Anıl Yıldırım teşekkür ediyorum. Safa Volkan Ulusu elini cebine atmış değerli kardeşim. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Sağ ol, var ol. Yayınımıza katkıda bulunuyorlar. Yayınımıza gelen bu katkıların yüzde ellisini ekibime, yüzde ellisini de sokak hayvanlarına yardım olarak dağıtıyorum. Bilginiz olsun değerli dostlarım. Oğuz Yılmaz yine geldim abi. Daha izlemeye başlamadan beğeniyi gönderdim. Her zaman yanındayız. Sağ ol, sağ ol, var ol değerli dostum. Teşekkür ederim. Bu yola başladığımız günden beri yanımızda olan başka bir isim. Katıl butonu üyelerimizden sevgili Mehmet Karagülle. İyi yayınlar abi. Hakemlerin tartışılmadığı bir sezon olması dileğimle yaptığımız kuponlar tutması dileklerimizi herkese bol şanslar değerli dostum, teşekkür ederim. Hakemlerin konuşulmadığı, takımların konuşulmadığı bir sezon daha olmaz Türkiye'de, onu söyleyeyim. Maalesef olmaz. Değerli dostum Aydın Yıldırım katkıda bulunmuş. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Katkılar gelmeye devam ediyor. Bugün güzel başladık yayına. Çok çok teşekkür ederim. İlyas Kiriz iyi yayınlar demiş. Sağ olun, var olun. Değerli dostlar, sağ olun. Mesajlar geldikçe devam edeceğim ama şu iddaa kuşağına bir girişimizi yapalım. Biliyorum saat dokuz buçuğa doğru yaklaşıyor. Çoğunuz kaçacaksınız Galatasaray mücadelesine. Galatasaray mücadelesindeki tercihimi de hazırladım. Kuponumu almadım. Onun da bilgisini paylaşayım. Şöyle destek mesajları var. Sağ olun değerli dostlarım. Bazı destek mesajları var. Okumuyorum onları. Megalomanlık olmasın. Çok çok teşekkür ederim. Ben alıyorum sizin o güzel mesajlarınızı. Cumartesi şu Galatasaray'ın mücadelesini değerlendirelim. Cumartesiye geçelim. Galatasaray'ın kadrosu bu şekilde. Değerli dostlar, Gaziantep'in kadrosu da bu şekilde. Yedeklerde de baktığımda Osimhen yok. Yedeklerde de yer almıyor. Icardi yok. Değerli dostlarım, oranlar da çok düşük tutulduğundan dolayı Galatasaray mücadelesinde tercihim şu şekilde, güzel bir oran beni yakaladı.
Gabriel Sara gol ya da asist yapar. Aslında direkt asist yapar oynayacaktım. Oranı üç elli civarı, civarında olmasını beklerdim. Zekiler, uyanıklar. İddaa Analiz Merkezi de boş değil tabii. Yüzlerce kişi analiz ediyor bu karşılaşmaları. Kapalı. Tek bir seçeneğimiz var. Gabriel Sara asist yapar. Orta sahanın bu karşılaşmada biraz daha ilerisinde oynuyor. Bu sebepten dolayı ara paslarıyla da ciddi anlamda Galatasaray'a katkıda bulunan bir isim. Tercihim Gabriel Sara gol ya da asist yapar değerli dostlarım. iki otuz oranı vardı yayına girmeden. Tercihim bu şekilde Galatasaray mücadelesinde. Diğer seçenekleri kontrol ettiğimizde bir yirmiler bir yirmi sekizler. Canımız yanar, oynamaya gerek yok değerli dostlarım. Cumartesi günü bültenimizi açıyorum. Sizlerin de önüne getiriyorum ekrana. Soner Araç mesajını es geçmeyelim değerli kardeşimin. Sayende oğlanın okulunun ilk taksitini yatırdık. Kral büyüksün demiş. Sağ ol, var ol değerli dostum. Teşekkür ederim. İlk karşılaşmalarımız isabet sağladı. Güzel oldu. Şampiyonlar Ligi'nde de daha yüksek bir başarı beklerdim ama kısmet, bakacağız. İkinci karşılaşmalar daha gollü geçecektir. Sevgili Mehmet Karagül'le değerli taksici kardeşimiz kaza yapmasına rağmen yayına katkıda bulunmuş. Değerli dostum teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol. Umarım önemli bir şey de yoktur. Mesajlarını göndermişti bize. Değerli dostlar, cumartesi günü bültenimize Türkiye Süper Lig'le başlayacağım. Bir de yayına başlamadan sizlere bir şey sormak istiyorum. Mesajlar bölümüne yazın. Canlı olarak karşılaşmaları, bazı majör karşılaşmaları iddaa kuşağı açıp beraber izleyelim mi? Gelir misiniz? Beraber iddiacılara sesleniyorum. Beraber canlıdan kuponlarımızı yapar mıyız? Eğer yüksek bir katılım olursa yeni sezonda majör mücadelelerde canlı olarak açacağım. Canlı tercihlerimi canlı yayında paylaşacağım. Yani diğer yayıncıların yaptığını yapmayacağız. Yine her zamanki gibi farklı oyuncu olduğumuzu belli edeceğiz. Ben de oynayacağım sizlerle beraber. Değerli dostlarım, açılış mücadelemiz Türkiye Süper Lig on dokuz kuşağı Samsunspor Gençler Birliği, Samsunspor Başkanı çok ciddi açıklamalarda bulundu. UEFA karşılaşmalarında Shakhtar'ı istediğini belirtti. Beşiktaş'ın yapamadığını yapmak isteriz. Bu sene de Türkiye Süper Ligi'nde iddialıyız. Ciddi açıklamalarda bulundu. Kadro değerini koruyan bir Samsunspor var.
İç sahada yenmelerini bekliyorum değerli dostlarım. Oran da güzel. Yayına girmeden kontrol ettiğimde bir altmış iki Samsun yener. bir seksen sekizde Samsunspor yener ve bir buçuk üst oranıydı. Bana daha iyi geldi bir doksan civarı. Gollü de geçiyor Samsun'un maçları iç sahada. Tercihim bir ve bir buçuk gol üstü Samsunspor iç sahada yener. Antalya Spor Kasımpaşa. Değerli dostlarım, iki takımın da kadrosunu beğenmedim. Zor bir karşılaşma olacaktır. Canlıdan bakarım bu mücadeleye. Tercihim T G S iki ya da üç gol bandı. Kasımpaşa'nın yeni transferi Kubilay'ın da yani çok ciddi katkı vereceğini düşünmüyorum. Nuno da Costa'dan sonra tercihim T G S iki ya da üç gol bandı olacak. Fenerbahçe Alanya mücadelesi ertelendi. T F F birinci Lig Erzurumspor Sivasspor yüksek oran olduğu için T G S iki ya da üç gol bandı. Farklı bir tercihim yok. İstanbulspor Serikspor mücadelesi iki buçuk gol üst beklediğim karşılaşmalar arasında çok bir güvencim yok. Kupon seviyesi görmüyorum. Hatayspor Keçiören Gücü mücadelesi daha yüksek güven oranım. iki buçuk gol üstü beklediğim tercihler arasında. İlk yarı bir buçuk gol üstü çıkarsa yüksek orandan çok şaşırmayacağım karşılaşmalardan bir tanesi. Iğdır F K ve ligin yeni ekiplerinden canımız kanımız Sarıyer'imiz. Sarıyer semtinde oturuyorum değerli dostlarım. Daha önce de Sarıyer A takımında da kısa bir dönem forma şansı buldum. Antrenmanlarına çıktım. Yaşım da çok gençti o zaman. Belirtmiş olduğum gibi yaklaşık yirmi sekiz senedir de bu semtteyim. Destekliyoruz Sarıyer'i. Zor bir karşılaşma olacaktır. Sarıyer kapanacaktır bu mücadelede Iğdır F K'ya karşı. Ligin yeni ekiplerinden Sarıyer T G S iki ya da üç gol bandı diyeceğim bu karşılaşma için. Alternatif tercihim de Iğdır F K biraz daha ağır basıyor değerli dostlarım ama ideal tercihim T G S iki ya da üç gol bandı. Değerli dostlarım, şurada da diğer favori ligleri sizler için hazırlamıştım yayın öncesinde. Hemen hızlı bir şekilde onları da göstermek isterim. Değerli dostlarım, İngiltere birinci Lig karşılaşmalarından Charlton Watford mücadelesi. İki takım da gol atar diyorum bu mücadelede. Yine ilk yarı bir buçuk gol üstü seviyesinde yüksek oran gördüğüm tercihlerden bir tanesidir. Coventry Hull City karşılaşması. Bakalım bu sene, bu sene merakla bekliyorum Hull City'yi. Çok ciddi transferler de yapamadı. Transfer yasağı geldi. Sadece kontratı bitmiş oyuncuları alabiliyor Hull City.
Yani zor bir karşılaşma. Maç sonucu bir Coventry bu mücadeleyi kazanır diyeceğim. Southampton Wrexham mücadelesi on dört otuz kuşağı. Maç sonucu bir ve bir buçuk gol üstü ev sahibi takım Southampton kazanır diyorum. Değerli dostlar, Belçika Ligi'nde Kulüp Brugge Cercle Brugge karşılaşması. Golü geçiyor Kulüp Brugge'ün mücadeleleri de. bir ve bir buçuk gol üstü ev sahibi takım kazanır benim düşünceme göre. Middlesbrough Swansea iki takım da gol atar. Norwich Millwall ev sahibinden bir galibiyet bekliyorum değerli dostlarım bu karşılaşmada. Onun dışında güvendiğim mücadelelerde Stoke City Derby mücadelesi iki buçuk gol üst. West Bromwich Blackburn karşılaşması iki takım da gol atar. Tercihlerim bu şekilde. Norveç Ligi'nde Molde HamKam karşılaşması bir ve bir buçuk üst. Oran tatmin etmiyorsa bir ve iki buçuk üst. Biraz düşük oranları da söylüyorum. Sebebi Avrupa'dan izleyenler, dinleyenler var. bir yirmi beş oran orada bir kırk, bir kırk üç seviyesinde. Bu sebepten dolayı söylüyorum. Normalde kendi kuponumu almadığım mücadeleleri paylaşma, paylaşmazdım. Değerli dostlar, Avusturya Bundesliga karşılaşmalarından Altach Ried iki takımda gol atar diyorum. Linz Hartberg mücadelesi iki buçuk gol üstü beklediğim tercihler arasında yer alıyor. İngiltere Şampiyona karşılaşması Sheffield United Bristol City karşılaşması iki takımda gol atar diyorum. Değerli dostlarım, burada da Feyenoord Breda mücadelesinde geçtiğimiz sezonda Fenerbahçe'yi Hollanda'da yenen takımı oynamıştım. Ama iç sahada döndüğünde Hollanda'dan beraberlik almıştı. Bir korku saldı geçen seneden. Ezip geçmesi gereken bir maç normalde Feyenoord'un. bir ve bir buçuk üst diyeceğim ama kuponuma almayacağım bir mücadeledir. Norveç, Bodo Glimt Tromsø iki buçuk üst ve bir. Tercihim ev sahibinden yanayım. Maç sonucu iki buçuk üst ve bir, ikisi kombin olarak değerlendirilebilir. Avusturya Ligi Salzburg Grazer karşılaşması bir ve iki buçuk üst. Yine beklediğim tercihler arasında. Heerenveen Volendam mücadelesi iki buçuk gol üst. yirmi bir kuşağı beklediğim tercihler arasında. Belçika Gent Royal Union yani Ciloa mücadelesi iki takımda gol atar güvendiğim karşılaşmalar arasında yer alıyor. Gent Royal Union Ciloa ilk yarı bir buçuk gol üst yine alternatif tercihimdir değerli dostlarım. P S V Eindhoven Sparta Rotterdam karşılaşması bir ve bir buçuk gol üstü yine güvendiğim karşılaşmalar arasında. Değerli dostlarım, pazar günü çok fazla bir karşılaşmamız yok. Bu sebepten dolayı onları da sadece kendi çalıştıklarımı toparladım. Onlar da şu şekilde: Zwolle Twente iki buçuk gol üst pazar günü bülteni değerli dostlarım. Charleroi La Louvière mücadelesi iki buçuk gol üst.
Danimarka Süper Lig Midtjylland Fredericia karşılaşması. Zor mücadele. iki buçuk üst diyeceğim burada. Gol var. Yine ekstra tercihim. Ajax Telstar bir ve iki buçuk üst. Alkmaar Groningen ilk yarı bir buçuk üst. Bu karşılaşmada en alt baremden ilk yarı korner üst. dört buçukta en son kontrol ettiğimde. Ajax Telstar ilk yarı en alt baremden korner üst. dört buçuktu yayına girerken bu mücadelede. Belçika Ligi ile devam ediyoruz. Anderlecht Waregem mücadelesi, Zulte Waregem karşılaşması. bir diyorum, Anderlecht kazanır. Yüksek oran bir tık daha bir ve bir buçuk üst denenebilir değerli dostlarım. Hollanda Ligi Utrecht Heracles karşılaşması. iki buçuk gol üst yine beklediğim tercihler arasında. Avusturya Bundesliga ile devam ediyoruz. Avusturya Wien Wolfsberger iki takımda gol atar. Güveniyorum bu mücadeleye de. Sturm Graz Rapid karşılaşması iki buçuk üst. Beklediğim tercihler arasında Danimarka Süper Lig Pazar günü bülteni on dokuz kuşağı. Brøndby Vejle maç sonucu bir. Brøndby iç sahada kazanmasını bekliyorum. Belçika'da Standard Liège Genk iki takımda gol atar. Alternatif tercihim iki buçuk gol üst. Beklediğim tercihler arasında Antwerp Leuven maç sonucu bir diyeceğim. Antwerp'e de iç sahada güveniyorum. Ağzım kurudu değerli dostlarım. Hızlı söyledik bütün maçları. Umarım notunu almışsınızdır. Safa Volkan Ulusu teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Anıl Yıldırım. üç dolar gönderdim. Beşiktaşlı kimliğini buldun. Hemen Beşiktaş'la ilgili yorumlar gelmeye başlamış. Şöyle bir bakalım mesajlarına. Beşiktaş bu sene üç kupayı, lig, Türkiye Kupası, konferansı da alır demiş değerli dostum. Peki, katılmıyorum. Shakhtar beş atar Samsun'a demiş değerli dostum Anıl Yıldırım. Ve son mesajı da Abraham gol kralı olur demiş. İyi başladı. İyi rakipleri var. Zorlar. Bakalım. Lig bir başlasın bakalım. Bir görelim Abraham'ı da. Değerli dostlarım, yayına katkıda bulunan herkese çok da teşekkür ederiz. Bu arada Anıl Bey haklısınız. Destekçileri geldi sevgili Anıl Yıldırım'ın, bir Beşiktaş taraftarı herhalde Safa Volkan Ulusu'da. Değerli dostlarım, bu şekilde tercihlerimiz. Belirtmiş olduğum gibi canlı maçları beraber izleyelim mi? Değerlendirin, mesajlarınızı bekliyorum. Yorumlar bölümüne lütfen yazın. Majör karşılaşmaları bakalım.
Bizim de grubumuzun özelliği, katıl butonu grubumuzun özelliği canlı olarak karşılaşmaların paylaşılması. Yüklü oynayanlar, misli oynayanlar arkasına yaslanamaz, mücadeleyi takip etmek zorunda. Biz de ciddi sorumluluklar aldığımız için biz de daha fazla takip halindeyiz. Bazen üç dört ekrandan mücadeleleri takip ediyoruz. Farklı farklı aynı saatte başlayan karşılaşmaları. Galatasaray mücadelesi ilgili tercihimi aktardım. Gabriel Sara gol ya da asist yapar seçeneği. Fenerbahçe'nin de turu geçmesini bekliyorum. Yayına sonradan katılanlar için. Yarın on iki on dört saatleri arasında Radyo Spor'dayım. Soru, görüş ve önerilerinizi WhatsApp hattımıza yazabilirsiniz. Beklerim bütün değerli dostlarımı. Yorum ve beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyelim. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın değerli dostlarım. Bu yolda beraberiz.